Hardware Plus ofisinden herkese merhaba. Bugün ofisimize bir poşet geldi. Şöyle gördüğünüz gibi Apple'dan gelen bir poşet. Yıldıray abiye gelmiş. Biz normalde şu an Yıldıray abi ofiste olmadığı için bunu pazartesi gününe saklamamız gerekiyordu ama ofise gelen ürünlerin kutusunu açmadan dayanamıyoruz. Hemen şöyle bir de ofisi göstereyim. Biz biliyorsunuz ben normalde hemen Berkin abiyle burada sohbete başlar. Bu kutuyu açardım ama bugün ofisin tek cefakar çalışanı benim. Ne Berkin abi var, ne Halil Biyoğlu var, ne Volkan abi var. Şu anda ofiste bu katta en azından tek başıma benim. O yüzden bir başka cefakar çalışanımız olan Ersin abinin yanına çıkacağım ve bu kutuyu orada açacağız. Ersin abi selam. Bir ışıkları açalım.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ne videosu?
Yıldıray abiye bir Apple poşeti geldi. iPad baktım. Ama aşağıda kimse yok. Yıldıray abi yok. İkinci cefakar çalışanımız olarak.
Bir tek senle ben mi varız ofiste şu anda?
Aynen. Senle bunu kutusunu açmamız lazım.
iPad mini 4 kutusu açacağız, öyle mi?
Evet. Açalım mı?
Bu benim şeyim mi olacak? Şeytan çıkarma seansım mı olacak benim?
<laughs> Abi işte Apple'dan sorumlu devlet bakanımız gördüğün gibi masasında değil.
<laughs> Ben de bak burada şey yapıyordum. Z5'in DxOMark test sonuçlarını okuyordum. Ay. Ne yapalım, şöyle mi geçelim?
Olur abi bak seninle hiç kutu açmamışız nasıl şu an?
Panik mi oldun? Hatta dur sana ışık yapayım bak.
Oo, ofise ışığı, stüdyo ışığı.
Bende şey var biliyorsun. Fazla iş var. Gel otur şöyle.
Geldim abi. Falça sana aldın mı abi?
İşte bir, falçata değil de şöyle küçük bir yer.
Nasıl abi, iPad mini sever misin sen?
Tabii tabii çok severim.
<laughs>
Yani hani ben Apple'ın her ürününü çok severim biliyorsun.
Evet, o yüzden özel olarak sordum.
Açmadan önce yani keşke
Bak abi yine 128 GB'lık hayvani model.
keşke aşağıda Berkin olsaydı, Murat olsaydı ya da Yıldıray burada olsaydı da bu kutuyu açmak onlara nasip olsaydı keşke, öyle söyleyelim.
Kimse yok. <laughs> Boş masalara konuşup yukarı çıktım abi.
Okey, gel bir önce bir şöyle arkasına bakalım. Berkin'in yaptığı gibi yapalım bence.
Tamam.
İşte iPhone bak böyle ne <laughs> iPhone.
<laughs> Hiç o kadar haberdar değil. <laughs> Abi bak ekran büyümüş bu sefer iPhone'da.
Evet, şey kutuyu da büyütmüşler. Çok güzel kutu yapmışlar. 128 GB'lık iPad mini 4.
<laughs> Yenilenmiş iPad mini.
Evet, yenilenmiş iPad mini, Wi-Fi ve doğal olarak şeyi var. Ne derler?
Hı.
GSM soketi var içinde.
Birçok modelinde sadece Wi-Fi var. Bize mesela hem 128 GB'lık hem de hücresel veriyi destekleyen gelmiş.
Hı. Yine Pro'nun Pro'su bir şey göndermişler.
En üst modellerden.
Sağ olsun Apple. Apple bizi seviyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, ilginç.
Okey, tamam. Apple bizi seviyorsa biz de Apple'ı severiz. Ne yapalım yani, yapacak çok fazla bir şey yok.
Kutunun içindeki şeylere bakıyorum.
Yırt gitsin abi, boş ver.
Öyle evet, çok fazla LTE desteği varmış. Yani 4.5G'ye de hazır.
Aynen aynen.
Onu da şey yapalım. Bakıyorum başka bir şey yok. O zaman şöyle kestaneyi çiziyoruz.
Aç gitsin abi. Yeni kutu açma keyfini sana bırakıyorum.
Okey. Ben şöyle biraz narin davranayım.
Narin davranıyorsun abi, aynen.
Sanki şey.
Tekrar kutulayacakmışız da şey yapacakmışız gibi.
Aynen öyle. Aslında biliyorsun bu kadar kibar bir insan değilim ama.
Evet. <laughs> İşte Apple'a bir herhalde kıyamadın abi.
Dın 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 dın.
O kutular biliyorsun abi. Hep iPhone kırdı millet onun yüzünden.
<laughs>
<laughs> Her kayıttayım da rezil rüsva oluruz.
Hayır. Ben bunu kırarsam Yıldıray ne kadar kızar düşünsene.
Evet, ve kayıt altında yani her gördüğünde bir daha sinirlenir.
<laughs> Ay süper. Yok, Yıldıray'ı kızdırmayalım.
Evet, cihazın kendisi.
Şimdi cihaz şurada bir dursun şöyle.
Tamam.
Onu şey yaparız, ona göre. Sen bu kutu tası şeyini çok beğeniyorsun değil mi?
Hı hı. Apple güzel yapıyor abi.
Biliyorum senin bunu çok beğendiğini. Ben de beğeniyorum. Yani şey anlamında beğeniyorum. Derli toplu olması anlamında beğeniyorum.
Aynen. Ve şeyi, sadeliği benimsemiş bir şirket olarak hoş.
Hı hı hı. Ben işte şey derli toplu olduğu için seviyorum.
Hı hı.
Bir tane şarj soketimiz çıkıyor.
Evet, biraz büyükçe tabii iPad olduğu için iPhone'a göre.
Hı hı. Şey daha uzun şey yapsın diye, daha kısa sürede şarj etsin diye. Bir tane şarj kablomuz için Lightning kablomuz var.
Normal Lightning kablomuz.
Bunun altında yanlış hatırlamıyorsam başka bir şey çıkmıyordu, değil mi?
Bir şey çıkmayacak abi bence ama bir dene istersen.
Bir deneyelim. Tabii ben bu Apple konusunda işte diğer arkadaşlar kadar deneyimli değilim. Evet, bir şey çıkmıyor.
Kulaklık çıkmadı değil mi? iPad'lerden ben daha önce iPad kutusu açmış değilim ama herhalde kulaklık hiç çıkmıyordur.
Kulaklık çıkmadı. Hı hı.
Buna özel değildir.
Mesela şu paket şeyini de ne derler?
Space Gray galiba.
Sistemini de seviyorum. Kutunun arkasında rengi yazıyorduysa bile biz dikkat etmedik ona. Evet, Space Gray, haklısın.
Uzay grisi.
Hı, uzay grisi.
Şöyle bir cihaz. Bas tuşunu da bir ekranında görelim abi.
Evet. Yani işte bir karış.
<laughs>
Böylece iPad'in boyunu da ölçtük. Şey ne derler? Bunlar tabii ki hani iyi makineler. Hani
Tabii ya, bir daha şöyle bir şey var. Hakikaten bunu itiraf etmek lazım. Telefonda iPhone'la Android
bunlar şeyden kutudan sıfır şarjda çıkıyor olamaz değil mi?
hiçbir fikrim yok da üstte bir şey var aynen.
Ha okey, yanlış yere basıyorum. Hı hı, tamam şimdi açtım.
Telefonda iPhone'la Android'in bence bir kazananı yok. İkisinin de farklı avantajları var ama tablette iOS ekosisteminin ve işte iPad'lerin o batarya sürelerinin vesaire çok hani biraz fark yarattığına inanıyorum ben.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Yani şöyle bir şey var.
Android tabletler biraz daha farklı bir kullanım deneyimi sunuyor çünkü.
Şimdi ben biliyorsun Apple'ı <clears throat> eleştirirken bu yeni bir şey değil. Yıllardır yani hani iPod zamanından beri şey yaparken şunu söylüyorum işte PC dediğimiz kişisel bilgisayarı Apple icat etmedi.
Aynen. Hı hı.
MP3 çalar dediğimiz, onların iPod dediği MP3 çaları Apple icat etmedi.
Akıllı telefonu onlar icat etmedi ya.
Akıllı telefonu onlar icat etmedi. Tableti de Apple icat etmedi.
Hı hı.
Ayrıca yani hani tablet dediğimiz form zaten işte 2000'lerin başında, ortalarında ortaya çıkmaya gebeydi zaten.
Aynen.
Bak çıkan örnekler de vardı filan filan.
Ama bu kategorideki ürünlere hep fark yarattı.
Bence Apple ne kişisel bilgisayarda, ne şeyde müzik çalarda, ne akıllı telefonda yapamadığı şeyi, adını sen söyle, kaliteyi, yakalayamadığı kaliteyi şeyde yakaladı, tablette yakaladı. Yani her ne kadar tablet Apple'ın icat ettiği, bulduğu filan filan bir şey olmasa da iPad'lerin çok kaliteli olduğunu kabul etmek lazım.
Aynen. Ben kesinlikle katılıyorum. Şu anda açtık cihazı, gördüğünüz gibi klasik ilk kurulumu yapacağız.
Açtık cihazı.
Zaten büyük ihtimalle Yıldıray abi alacak. Biz de kullanırız. İçeride sen de ben de Berkin abi de kullanır.
Bağlayayım internete ben bunu. Şöyle senden çevireyim bir şeyimizi, şifremizi herkese şey yapmayalım, göstermeyelim.
Bağla abi. <laughs> Var mı abi söyleyeceğim bir şey? Sonralarını incelemeye mi bırakalım? Çok uzatmadan burada kapatalım mı?
Evet ya, çok uzatmayalım. Bence şöyle bir şey yapalım. Şimdi bugün günlerden cuma.
Aynen.
Biz bu videoyu hemen yayına alalım bugün.
Aynen.
Şey de yapalım. Berkin'e, Murat'a, Yıldıray'a falan Nazire yapıyormuş gibi videoya yayına aldıktan sonra onlarla da paylaşalım.
<laughs> Abi şimdi onlar ofiste yok ya. Sen videodan önce şey demiştin. Ne, dansöz mü gelecekti ofis house? Bir parti mi? <laughs> Bir şey mi?
<laughs> Bugün cuma happy hour var değil mi?
Ne yapılacaktı abi?
Seninle beraber şey yapacağız.
Aynen. <laughs> Ama işte hani gelselerdi görürlerdi.
Herkesi gönderdikten sonra.
Yoklar.
Şöyle yapalım. Biz bu kutu açılış videosunu hemen yayına alalım.
Tamam.
Yayına alır almaz da işte Murat Halil Beyoğlu'nu, Berkin'i ve Yıldıray'ı ofise şey geldiğinden, iPad mini 4 geldiğinden haberdar edelim.
iPad mini 4.
Ama Yıldıray'a şeyi vermeyelim. Cihazı göndermeyelim şimdi, vermeyelim.
Yok aynen.
Bu cihaz hafta sonu bizde kalsın. İşte ya sende kalsın ya bende kalsın.
Pazartesi de
İkimizden birinde kalsın. Biz bu cihazı hafta sonu bir kullanalım bakalım.
tamam.
Bu benim bu arada, eğer ben kullanacak olursam...
Hatta şey yapalım mı abi? Ben hiç ciddi ciddi uzunca iPad kullanmadım.
Ha, tam onu söyleyecektim.
Alayım hafta sonu.
Tam onu söyleyecektim.
Ne değişti? Yani Android'den ne fark gördüm? Ne yorumlarım var onu şey yapayım.
Okey. Ben de tam olarak onu söyleyecektim. Yani bende kalırsa bu cihaz benim kullandığım ilk böyle sıfırdan şey yaptığım iPad olur diyecektim.
Hı hı. Ya senin de olabilir. Sen de tamam.
Ama sen kullan bence benim yerime. Pazartesi günü sanki hani bu şeyi yapıyoruz ya, bir iPhone kullanıcısının Asus Zenfone'la bir haftalık deneyimi bilmem ne filan gibi videolar yapıyoruz ya.
Deneyimi.
Senin gibi bugüne kadar Android kullanan birisinin 2 günlük iPad deneyimi gibi bir şey yapalım pazartesi günü, anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık abi. O zaman bir sonraki videoda
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Pazartesi günü unutmayın kontrol etmeyi tekrar bu Kerem'in 2 günlük iOS deneyimine şahit olmak için.
hoşça kalın.
Bay bay.